Bir hayal kuruyorsun, bir kere bir artısı var, bir hayal kurabiliyorsan Allah sana ona izin verdiği için. Yani Allah düşünemediğimiz ya da düşündüğümüz her şeyin bizim tarafımızdan olabileceğini bildiği için bizi düşündürüyor.
Yani oldurmayacağı hayali kurdurmaz.
Evet, aynen öyle. O zaman hayal kuruyorsak oldurabileceğimizi bildiği için bu hayali bize kurmak için izin veriyor. Bir kere siz hayalinizin peşinden gidiyor musunuz? Mutsuz insanlara bireysel çalışmalar yapıyoruz. Hepsi mutsuz. Neden? Çünkü hayallerini unutmuşlar. Allah'a verdikleri bir hayal kuruyorsanız Allah'a söz veriyorsunuzdur. Ben bu hayali kuruyorsam, bu hayalin içinde düşüncesel olarak kendimi görüyorsam Allah'ım sana sözümdür.
Hmm.
Sözüm de niyetimdir. Niyetim de yeminimdir.
Ama bu laf güzelmiş. Allah'a söz veriyoruz yani.
Tabii Allah'a söz veriyoruz. Bak bu sözün arkasında o kadar da önemli bir şey var ki. Sözümüz, söz verdiğimizde yani bunu böyle yapabilirim, bunu böyle yapacağım dediğimizde sözümüz niyetimiz oluyor. Niyetimiz. Yani Bismillah demiş oluyoruz. Orada niyet ettiğimiz için de niyetimiz de ben bunu yapacağım demek Allah'a karşı yeminimiz oluyor.